Hazır mısın?
Aynı anda mı?
Bakın İbo'nun bu oyundaki hırsını ve şeyini
Tabii.
Ya sanki sen benden aşağısın.
göz önünde bulundurun.
Bir dakika.
Hayır ya.
Bir şey diyeceğim.
Bir dakika.
Gerçekten önce böyle hafif konukların oynamasına izin verir misin?
Çok hızlı ve çirkince biliyor. O yüzden koşmamız lazım.
Ü, ü yapma. Sen her bölüm oynuyorsun. İlk defa gelmişler bilmiyorlar.
Ama abi geçen hafta Danilo ile oynadım ben. Nasıl Danilo'ya bırakayım ben anlamadım ki. Mahmut abi desen zaten emoji ne dedi bana oynamadan. Mahmut Hoca abi emojilerle tahmin edin, emoji ne bir gösterelim dedi.
Niye bizde de Larissa vardı?
Telefondan emojiyi gösterdi.
Ya türküleri sorduk. Ee, Larissa yalan dünyayı bildi ya.
Evet.
Evet.
Mahmut abi kendi iki türküsünü
Bunlar mümkün.
Yalan dünyayı nasıl bildi?
bilemedi.
Evet.
Yalanı nasıl bildi?
Öyle düşünün.
Pinokyo'lu emojiyle şey vardı, dünya vardı, yalan dünya diye patlattı.
Hazır mısınız? Açıyorum.
Çok iyi.
Hazır mıyız?
Buyurun hazırız.
Bir, iki, üç. Tutamadım bak.
Düşünüyorum.
Düşünüyorum aşk, aşk gece.
Gece. Düşünüyorum aşk gece.
Aşk gece
Orman.
Ağaç.
ormanda yaşanıyor güzelim. Yok. Ne diye bir şey var.
Aha o değil ya.
Orman.
Aşk ormanda yaşanıyor. Ne? Bak
Hayır yani.
Ben şu an
ya böyle bir şey.
Sesli düşünüyorum şu an ya.
kapattım.
Ya.
Bu neymiş hemen?
Biz bildik, biz bildik.
Geliyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Lütfen buyurun Fatma Hanım.
Bir dakika.
Aa lütfen.
Evet.
Aa.
Hatırla sevgili o mesut geceyi.
Ya tabii doğru ya.
Çamların altında
Aa,
verdin bu seyi.
lütfen. Budur.
Ya bak.
Hayır bizim kavgamız da olmuyor ki. Aşkım niye? Bizimkisi yine flörtöz bir şeye gidiyor ya.
Hayır ama bir de orası bilince daha güzel oluyor. Ne güzel bir sesten
Evet.
Bir de ben çok
şarkıyı dinledik.
Evet evet.
yandım her şey çok güzel.
Çözdün değil mi?
Ay
Tamam.
Evet, hazır mısınız?
zaten izlemiştim de.
Niye?
Çünkü ben aklıma öbür yani direkt şey geliyor.
Aşk ormanda yaşanıyor güzelim.
Öyle dedin ya. Aşk ormanda yaşanıyor.
Orman bana, ben ormana, özelim falan mı? Oralara mı gittik?
O çok güzel.
Evet.
Evet, hazır mısınız? Bir daha dur ben oraya iyi bakayım da. Evet, bir, iki, üç.
Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam.
Ellerimde çiçekler kapında sırılsıklam. Ben miydim?
Görürsen bir gün şaşırma.
Olursan bir gün şaşırma.
Aynı anda, aynı anda ya.
Beni böyle çaresiz,
Böyle çaresiz,
Çaresiz.
beni böyle derbeder, beni böyle
Beni böyle derbeder.
ortalarda bırakma.
Çok güzel. Kim bildi diyelim buna?
Yalnız çok özür diliyorum. Ha, aynı anda girdik şarkıya.
E, aynı anda girdiniz değil mi?
Hiç ben görmedim.
Kim?
Kim? Ha, ben söyledim şarkıyı.
Küçük bayrağı.
Ya böyle, ya
Ya sen nasıl izliyorsun? <laughs>
arkadaş onun sesi sana hızlı ulaştığı için öyle. Onu bastırmak mümkün değil ki.
Ya çocuk bir şey söyleyeceğim. Çocuk bütün bütün heyecanıyla izlemiş. O doğru bilmiş.
Aynen.
Bence görüntülere bakalım Survivor'daki gibi.
O da güzel. <laughs>
Görüntülere bakalım.
Benim dudağımı kırmızıyla işaretliyorlar böyle söylerken.
Tamam. O zaman bu biraz şaibeli dursun.
Tamam.
Bunu sonunda tartışalım.
Son karara göre.
Sonda son, sona
Berabere biterse
Tamam şu an,
kalsın.
çirkinleşir.
şu an bir sıfır diye
Şu an bir sıfır devam.
Tamam.
düşünüyorum. Tamam evet. Geliyor. Bakıyorum.
Oo.
O ne?
O ne ya?
Kemik mi?
Bastım, gaza bastım.
Bas.
Bas, aşk.
Sen arabada beş on <laughs>
Bas gaza aşkım bas gaza.
Bas gaza aşk.
Kim tutar seni bas.
Burnu. Ne alaka ya?
Bur, burun var orada ya.
Evet burun var.
Hayır, gaz, aşk, aşka.
Gaz.
Gaz mı o acaba?
Gaz değil mi o? Bas gaza aşkım.
Aşkın gazı kaçtı. Yok. Hayır dur bir dakika.
Oo. Ohohoho.
Bir dakika.
Olmayan şarkılar çıktı ya.
O ne ya?
Doğa Hanım buyurun o şarkıyı alabilir miyim?
Hayır dur. Ya, o şarkı hangi şarkı?
Lütfen. Aşkın gazı kaçtı geliyor Doğa Rutkay'dan.
Hayır artık bu aşkın e, şeyi kaçtı güzelim.
Bulutlara esir olduk.
Kim o ya?
Bu burun mu?
Ee,
Ya
O zaman
Koklamak var.
dilimin ucu.
burunlara esir olduk. Bir dakika lütfen söylemeyin, bileceğiz biz.
Havada aşk kokusu var.
Evet evet.
Ee,
Alkışlar.
olmaz.
Yaşa!
Doğa.
Yaşa!
Duymadın değil mi? Tamam dur.
Hayır yemin ederim.
ya bir şey söyleyeceğim.
Yemin ederim duymadım.
Kaldır abi kaldır.
Evet.
Allah aşkına şu havada mı şu ya?
Ay.
Şu arkadaşlar osuran fil değil mi ya?
Ben de anlamadım onu ama.
Tut onu tut. Osuran fil bak. Hah.
Tamam dur bakayım. Gerçekten böyle oldu. Hayır bu şimdi normal bulut yok, böyle hava yok.
Ee,
Onu biz filin poposundan kestik burayı.
Ha.
Aşk
Böyle bir şey yok
Ama
kokusu var. Ha,
ya.
böyle bir şey.
burun var abi.
Biz gaz maz diye düşünüyoruz.
Ama bir şey burun var.
Aşkın gazı kaçtı artık.
Abi burun var gaz.
Koku olduğu belli onun.
Bas gaza aşkım bas gaza oradan geldi aklımıza.
Hiç duymadım.
iki sıfır.
Evet iki sıfır.
Ya var.
Aşkın gazı
iki sıfır.
Bu aşkın...
kaçtı biz ısrarla şey yapmak istiyoruz.
Neyse ben onu sonra...
Evet. Aşkın gazı kaçtı diye bir şarkı var.
Sanki öyle bir şey vardı hani bu aşkın gazı artık kaçtı falan. Ben çok mu uyduruyorum şu an?
<laughs> Ya aşk ormanda yaşanıyor güzelim.
Ya, hayır öyle bir... Hayır öyle... Öyle...
Aşkın gazı kaçtı. İnanılmaz ya.
Bilinçaltıma bak.
Emojilerle şarkı buluyoruz.
Bilinçaltında böyle Topkapı minibüs durağı var ya bilinçaltında.
Bilinçaltım çok kötü.
Evet. Geliyor. Hazır mısınız? iki sıfır şu an. Geldi.
çiçek.
Güllerin içinden güzelim.
Güllerin içinden can.
Doğa Rutkay önce başladı.
Ya böyle.
üç sıfır oldu.
Yes!
Güllerin içinden koşarak koşarak gel.
Çok hor gördün beni İbrahim, çok hor gördün.
İşte bu.
Aşkım ne zaman bilmeyi düşünüyorsun?
Ya.
He? Ya böyle bir şey yok ya.
Bu da
üç sıfır mağlubuz.
yine bu biraz daha kolay.
Sen yürüyor muydun hep?
O yüzden e, konsantre olun. İlk kim söyleyeceğine iyi bakacağım.
Evet.
Ateşle oynama söyledim sana.
Ay.
<laughs> Ay pardon.
Ateş.
Alev alev yandım doğru küllerinden doğar.
Alev alev at.
Hadi eyvah.
Haydi o.
Yürü be İbo.
Ateş, ateş.
Ama
Ateş.
Ateşle oynama.
Söyledim.
Ciğerin...
Kadın var, kadın var.
evet.
Benimle oynama söyledim
Söylüyorum
O ne?
sana.
sana gibi bir şey var.
Ay şey bu şey.
Söylüyorum.
Ateş.
Söylüyor Fatma bir dakika.
Evet, evet, evet.
Dur, yapamadım, yardım edin. Zaman kazandı.
Ateşle mi başlıyor?
Ee,
Hayır, sarışın kız da var orada.
Söylemek.
Ateşteyim, ateş.
Gel gel sarışınım hiç olmadı.
Gel.
Yok yok.
olmadı.
Alev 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 yandığımı görüyorsun.
Ne alaka?
Bir de tam beş tane alev diyor ya.
Alev.
<laughs>
<laughs>
Alev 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 yandığımı görüyor.
Alev, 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 alev.
Oğlum Ebru Gündeş'in şarkısı yanlış
Alev alev dört.
Abi beş tane alev de bakayım arka arkaya ne oluyor?
mıyım? Söyleyeyim.
Söyle.
Alev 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 alev. Kaç oldu?
Evet. Sonra?
Dört.
Alev
Ateşe söylüyorum.
Ya onu
alev alev.
Yani burada yani burada buradan çözmeniz lazım bence.
Evet, söylüyorum sana.
Söyle.
Sana
Ya benim biliyor olup sizin biliyor olmanız mükemmel ya.
Söylüyorum kız. Söylüyorum kız.
söylüyorum.
Evet.
Yandım, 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 ah, kine yandım.
Bana yeniden şarkılar söyleten kadın.
Alkışlar. Oğuzhan Doğa'ya bakmaya geldi.
Çok iyi bir ekip.
Dört sıfır.
dört sıfır, dört sıfır, dört sıfır.
Hezimet ya.
Hiç mi aşk şarkısı bilmiyorsunuz abi?
Ben anlamadım.
Anlamadım ki. Bir de bu aralar dinlemen lazım senin hepsini ya. <laughs> Evet.
Oğuzhan dinliyorum ben bu aralar. <laughs>
Evet.
Elleri kalbim ben hiç anlamam.
Yara...
Ay.
Eller...
Soner Sarıkabadayı yara band.
Eller.
E, yara bandım sen benim yaram.
Yara bandı.
Var, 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 var.
Ya mükemmel atıyor ya ya.
Eller.
Yara bandım sen benim yara.
Var. Te- Teoman, Teoman sen benim bir yaram. Ben yara bandım sen.
Kalbim ellerim.
Doğa bir şey söyleyeyim mi? O değil.
Ellerim.
<laughs> Hani sen o şarkıyı bulacaksın, bir de o
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Kalbim.
değil.
Bu, bu, bu mu ama bu?
Kalbim hasta.
Ellerinde kalbim yanıyor.
Ellerinde kalbim yara bandım. Sen sadece emojileri arka arkaya getiriyorsun ya. Onun bir şey
O ellerin üstündeki mavide bir
Kalbim yaralı.
Kalbim.
kilit bir şey var abi.
Yaralı
Onun
Ben de ona
tepeden
ne olduğunu anlayamadım.
takıldım.
tırnağa herkes yaralı. Ne bu ya?
El vurdu kırdı mı, cam mı
El.
El
Ya Soner
kırdı?
ne?
Sarıkabadayı'nın Yara Bandı böyle bir şarkısı
İşte
Onlardan sonra ne
var.
evet, neydi o?
var?
Soner Sarıkabadayı.
Elle.
Neydi?
Sen benim yaram.
<laughs>
Ellerim.
Aman.
Bu. Ellerim bomboş.
Ellerim bomba. Yalan.
Yok, ellerim bomboş yüreğimde bir sızı mı?
Evet.
Evet.
Hadi be!
Ellerim bomboş, yüreğimde bir sızı.
O sen
Ya.
Ama
ama bir, bir ses geldi oradan,
Ama bu çok
orada oradan
yalan olmasın.
Oradan geldi abi.
bir oradan ses
Evet.
çok zor
oradan bir
Bu çok
ama.
ses geldi.
zormuş.
O sesi de İbrahim güzel duydu.
Orada kim söyledi onu? Hemen gaza geldi. Ellerim bomboş falan.
Bence İbrahim de güzel çaldı oradan. Çok da gerideler. Ben onlara puan yazıyorum. Bir puanları olsun bari.
Allah razı olsun.
Ellerim bomboş. Size gelsin.
Böyle bir şey
Ver hadi ver.
dört bir.
yok ya.
dört bir oldu değil mi?
Hadi dört.
dört bir. Tamam.
Hayır.
Küllerimizden doğacağız aşkım. Hadi aşkım.
Bu <laughs> ya çok komik. Evet bu biraz e, biraz saçma.
He.
Ben hiç girmeyeyim o zaman.
Bile, bilemeyebilirsiniz.
Ben hiç
Yok sen kesin gireceğim buna.
Lütfen.
Bu emojilere
Aa.
Ben belli ki
sen girmezsen olmaz Doğa bak.
Daha müthiş müthişsin ya.
burada bir skan...
Bu ne be?
Kalp.
Kalp.
Hiç görmedim.
Kalbim gidiyor.
Sen...
Hayır.
Kalbim duraksız.
Kalp.
Bir tahminde bulunayım mı ama ya bence o değildir ama.
Aşk varmış.
He?
Göğsümden ama kalbimi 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 söküyor.
<laughs>
Ama iyiydi.
Aa, güzel tahmin biliyor musun? Güzel
İyiydi.
Ne bileyim, o
Çok iyi.
tahmin.
geldi aklıma.
Çok iyi tahmin.
Çok iyiydi.
Ya bu yani aslında o olsaymış daha iyi olurmuş. Yani biraz uzak atış bu ama ben çok beğendim o yüzden.
Ha. Kalp.
Aldım bunu.
Kalbimi...
Kalp.
Bu pop bir şarkı mı? Türk pop mu?
Kırdın kalbimi. Aa. Öyle bir şarkı yok muydu? Gel al
Gel al.
Gönlümü.
gönlümü.
Kal
Kalbe ben...
Kal
Kalbe ben.
kalbe <laughs> Kal
O şarkı da mı yok? Onu da mı uydurdun?
Kalbe ben bir yol
Ya bu biraz...
kal kalp.
bulabilsem. Ama
Ha bunu söyleyince ha o
Dur bir dakika.
Kalp kalbe karşı
bence
Eser pop mu bu?
yaşan...
Pop mu?
ya pop da ya bu bunu söyleyince şey olmayacağınız. Ha tamam o zaman olmayacak.
He.
Bu biraz
Sen
Zor yani.
Bileyim mi?
söyle, sen söyle.
Kalp kalbe karşı hep
bu biraz şey yani. Peki söyleyeyim.
Derler.
aklımdasın.
Söyleyeyim, çok bildiğiniz bir şarkı.
Kalp kalbe karşı.
Kenan Doğulu kalp,
Evet, Kenan Doğulu'nun kalp kalbe karşı.
Çok bildiğimiz bir şarkı.
kalp kalbe karşı.
Ama bir şey diyeceğim, sürekli böyle aşk olmuş kırılmış, aşk olmuş, öyle bir şey mi?
Kalbim.
Yani evet, kalbimi
Evet.
Sürekli aynı laf
kırdın kırdın kırdın.
Hayır, o kadar tekrarlamıyor.
tekrarlamıyor.
Yani bir cümleyle bir cümlelik şarkı.
Tükendim ben.
Hani şey gibi.
Ya mükemmel var ya.
Biraz atın beni.
Ya harika ya.
Aa, aşk olsun.
Yemin ediyorum var ya.
Mükemmel.
Hani defalarca kalbimi kırdın anlamında bir şey var sanki orada.
Hayır, çok güzel.
Ha.
Yani.
Kalbimde kırılmadı, aklım.
Güzel.
Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktın?
Alkışlamayın ama öyle bir şey yok. Ne uyduruyorsun ama?
Hangi ne? Hangi şarkı?
İnsanları da gaza getiriyorsun. Öyle bir şey yok.
Ay.
Ya bu sefer siz bilin zaten biz.
Evet.
Ya uzak atışıyorlar hemen bize. Aşkım bir şey söyle. Aşkım.
Aşkım aşkım.
Hayır. Değil.
Aşkım aşkım.
Hayır.
Sen mi?
Değil mi?
Çok çok bildiğim bir şarkıyı bu.
Ha.
Ebru'nun bildiği.
Sen biliyor musun?
Vallahi.
Azıcık bir tüyo ver azıcık ya.
Ha.
Ama başka ikame kelime olabilir.
Her aşk gibi bu da bir gün biter mi?
Nasıl ya?
Hangisi o?
Her aşk gibi bu da bir gün.
Bir gün ama bu ne alaka?
Yani bu hayır. Her aşk bir gün.
Hakikaten ne?
Ben de bu yolları gide gele varken.
Hayır. O değil. Her aşk bir gün, her aşk bir gün biter.
Yok abi ben hani salladım.
Yok bence de birazcık olmamış bu.
Yanlış, çok kötü. Şarkı çok
Yani
Bu olmamış.
güzel, anlatım çok kötü.
her
Ya bunu... <laughs>
Bir de bir şey diyeceğim.
yani
Hayır, ekip bunu koyalım mı dedi. Ben de koyalım mı dedim.
Eser, bunu bildiği için bence oraya iki yazılsın ama bu çok zordu ya.
Değil mi?
Üç oldu değil mi?
dört üç.
Ama güzel ipucu verdi.
Hadi bir beraberlik şansı.
dört üç bak. Bak bir şey söyleyeyim.
Hadi.
dört üç. O sahibi olanı da koysam dört dört.
Dört dört.
Yani çirkin.
<laughs>
Hala da şaibelinin peşinde.
Tam oyuncu.
Tamam
İki tane,
Aç.
dört üç.
Aç çabuk.
iki tane kaldı.
dört üç. dört üç.
İki tane kaldı. Dört üç.
Evet.
Tamam mı?
Dört üç ne zaman oldunuz?
İşte iki tane şey yapalım dedik.
İki aldık. Fatma, Fatma sayesinde.
Aa, aa bak güzel.
Fatma helal olsun Fatma.
Güzel.
Evet.
Aa bu çok. İki tane çok iyi geliyor.
Bizim bilmemiz lazım.
Evet.
Bizim bilmemiz lazım ona göre.
Geliyor.
Dört üç çok iyi geliyor bak. İnanın bana güzel geliyor.
Aşkın
Ellerini.
Aşk.
mahpushane elimde ben bak.
Alkışlar Fatma'ya gelsin.
Vay be.
Ya böyle bir şey yok ya.
Ya.
Aşkı, aşkın mahpushane içinde ben mahkum.
Hapishane içinde ben mahkum.
Saçlarım parmaklık,
Saçların parmaklık, gözlerin gardiyan oldu.
gardiyan olmuş. Alkışlar.
Bravo. Tam da oto.
Haluk Levent'e de sevgiler.
Buradan Haluk Levent'e sevgiler.
Ay
En kısa zamanda bekliyoruz.
Lan sen heyecanlı değil miydin ya?
Çok güzel.
Şu
<laughs>
geçiyor.
an çözdü, şu an oyunun içinde.
Evet.
Tabii canım.
Çok iyi.
Evet, son, son kez zaten mağlup oldunuz ama bu da çok güzel oldu.
Bildiği yerden geldi çünkü program şu an tabii.
Olsun belli olmaz. Ben sonuç...
E, görme, e,
Du.
Dur söyleme, her şey ortada.
dokunmuyoruz, görmüyoruz.
Dokunma bana, bakma bana.
Bakma, dokunma. Ya yine iyi tahmin ya.
Kim dokundu?
Aşkım.
Dokunma, bakma. Do- göz göze.
Dokunma göz göze gelme.
Kim dokunduysa sana ona...
Burası el ele geldiğimiz yer değil, burası da göz göze geldiğimiz yer değil.
Dokunma.
<laughs> Bir dakika, bir dakika.
Elleri
E, el ele...
Ellemek yok.
E, el, <laughs> e, e,
Bakmak yok. E, el yok.
şey gibi bir şey. Dokunma bana, bakma bana.
evet, dokunma bana, bakma banalı bir şey.
Bana dokunmamalısın, bakmamalısın minvalinde.
Ee,
Dokunmamalı. Ne diyor?
Ay.
dokunmamalı mı? O güzel tenleri mi?
Gerçekten çok iyiymiş ya.
Dok, dokun.
Lütfen görmeyeyim seni bir yerlerde. Hiç olmadı. Yok, hiç alakası yok.
Bir de oynayarak yaptı, görmen lazım.
<laughs> Gördüm gördüm.
Görmeyeyim seni.
Bakma.
Tamam tamam hemen. Orayı unuttuk.
Elleme dokun.
E, bir, bir ipucu
Orayı kes.
Dokunma.
ver ama demin vermiştin.
Ellerim.
Veriyorum.
Aa!
İşte bu.
Değmesin ellerimiz, buluşmasın o gözler. Aa, böyle bir şey yok.
Aa, buluşmasın o gözler.
İnsan kendi şarkısını bilmez mi ya?
Bir şey söyleyeyim mi?
Şaka gibi hiç aklımıza gelmedi.
Bunu Fatma bilemediği için puan kırmanız lazım bence.
Ya böyle bir şey.
<laughs>
Sen bilemediğin için bir puan kırıyoruz. <laughs> Değmesin ellerimiz, buluşmasın o gözler.
Hayır.
Çok iyi anlatım.
Aa, çok güzel anlatmış.
Çok güzel.
Çok iyi şarkı, çok iyi anlatım.
Çok iyi şarkı, çok iyi anlatım. Ee, maalesef kim kazandı şu an?
Hayır.
Onlar kazandı bir de, yok artık.
Hayır.
Ama yani Fatma bilemediği için üç bile kırasım var da neyse tamam.
Hayır.
Alkışlar Oğuzhan, Fatma.